Fareler üzerinde ilginç bir deney yapıyorlar. Farelerin ödül merkezi, beynindeki ödül merkezi üzerinde bir dopamin salgımını tetikleyen bir düzenek hazırlıyorlar. Sonra fareleri salıyorlar. Bir tane pedal var orada. Fare her pedala bastığında beynindeki ödül merkezi tetikleniyor. İşte dopamin salgılanmaya başlıyor. Beyine elektriksel bir uyarı gidiyor. Tabii bunun neticesinde farede bir mutluluk, bir haz alma duygusu ortaya çıkıyor. Peki sonra ne oluyor? Fareler sürekli haz almak için, lezzet almak için sürekli pedala basıyorlar, basıyorlar, basıyorlar ve dopamin salgılanıyor ve gözlemlenen şey şu: farelerin diğer şeylere olan ilgisi neredeyse hiç kalmıyor. İşte yeme içmedir, işte başka aktivitelerdir, sağa git sola git. Hayır, sürekli fareler pedala basıyor, pedala basıyor. Ne cinsellik, ne yeme içme, hiçbir şeye ilgisi kalmıyor çünkü sürekli ona dopamin salgılatan o pedala basıyor. Hikaye biraz tanıdık geldi mi? Yani sizce sadece bu işte dopamin salgılama, ödül merkezini tetikleme, böyle bir oyuncak gibi bir şey yapmışlar ya fareye. Ki sanki sadece farelerle alakalı değil de aslında insanlara baktığında, şöyle biraz sağımıza solumuza baktığımızda, özellikle ekranlara ne kadar her geçen gün daha bağımlı olduğumuza baktığımızda sanki fareler üzerinde uygulanan bu deney bizim üzerimizde de uygulanıyor mu acaba? Sosyal medya algoritmaları ne kadar insanı tutuyor? Bunu hepimiz biliyoruz yani. Alıyorsun eline telefonu, Reels, Shorts kaydırmaya başladığında geri dönüşü olmaz bir dipsiz bir kuyuya giriyorsun. Sürekli çünkü bir şey izliyorsun, ilginç bir şey. Sonra beynin tam o şeye alışıyor. Daha ilginç bir şey karşına çıkıyor. Mesela ben şeyi fark ettim. Mesela sabah kalktım, elime telefonu alıyorum. Aa dedim ya, sen her sabah elini kalktığında mutlaka ilk işin telefona bakmak. Ne oluyor, bizim <laughs> ayarlarımızla mı oynadılar diye şöyle bir düşündüm. Şimdi bu konuya tekrar geleceğiz. Ama önce şuna girmek istiyorum. Şöyle hepimizin manevi bir hayatı var. Düşüyoruz, kalkıyoruz. Bazen Rabbimize karşı çok samimi duygular hissediyoruz. Böyle yüreğimiz yanıyor. Rabbim bundan sonraki hayatımı sana adamak istiyorum. Sana kul olmak istiyorum. Allah'ım dünya ne kadar boş. Hiç kimseye kalmıyor. Bak daha geçen amcamı gömdük. Daha geçen dayımı gömdük. Üzerine toprak attık. Beni elli sene sonra kesinlikle o toprağın altına alacaklar. Üzerime toprak atacak en sevdiklerim. Dünya boş. Sana yönelmem lazım Rabbim diye böyle coşuyoruz. Sonra bir düşüyoruz. Bakıyoruz gaflet içinde. Allah'ı bir kere bile hatırımıza getirmeden namaz tamamladığımız oluyor. Tabii namaz kabul oluyor ama insan bir haz almak, bir lezzet almak, odaklanmak istiyor. İşte bütün problemler bu dopamin detoksu diye birazdan geleceğimiz bizim dopamin ayarlarımızla, ödül merkezimizle öyle bir oynamışlar ki biz neyden lezzet alacağımızı, neyden zevk alacağımızı şaşırır olmuşuz. Yani hepimizde şu sıkıntı yok mu kardeşler? Kur'an-ı Kerim'i açıyoruz, okuyoruz, işte ibadet ediyoruz. Yani ibadetler böyle biraz hani yat kalk, yat kalk, git gel gibi oluyor belli bir süre sonra. Ama yani bakıyorsun veli zatların hayatlarına, çok böyle haz alarak, zevk alarak, lezzet alarak ibadet ediyorlar. Günde üç saat, beş saat ibadet ediyorlar. Yani ben şunu çok düşündüm. Mesela Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri sabah namazından beş saat önce kalkarmış. beş, sabah namazından beş dakika önce kalkıp farzı kılayım değil bak. Sabah namazından beş saat önce kalkarmış.
duaya başlarmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bugüne gelen bir işte bir soy ağacı var. Oradaki mübarek zatlara tek tek dua ediyor. Çok büyük böyle bir dua kağıdı varmış. Ya bunun gibi evratları, ezkarları şimdi çok detaya girmeyeyim. İşte Tavus-u Yemani diye bir zat var. kırk sene boyunca yatsı namazının abdestiyle sabah namazını kılıyor. Yani ne demek bu? kırk sene boyunca yatsıyı kılıyor ya, ibadete devam ediyor. Aynı abdestle sabah namazını kılıyor. Yatsıdan sabah namazına full ibadet, evrat, ezkar, Kur'an-ı Kerim bunları okuyor. Nasıl yapıyor? Düşünüyordum bunu. Yani abi sıkılmıyor musunuz? Tamam. Biz de tefsir okuyoruz, Kur'an-ı Kerim okuyoruz, evrat, ezkar okuyoruz ama sayfayı çevirirsin abi. Yarım saat olunca vicdanın bir tamam der, iyisin bugün der. Bir saat olur, ya bugün bayağı iyisin ya, tamam artık bu saatten sonra dizi mi izleyeceğim, film mi izleyeceğim, ne yapacaksan yap, tamam artık der. Ya bir sıkılmaya başlarsın yani bir saat sonra, değil mi? Çevir çevir çevir, tamam hadi bir buçuk saat. Abi bunu bir gün yapmak da değil, sorun değil. Ben Kadir Gecesi yatsı namazının abdestiyle sabah namazını kıldığım çoktur. Yani o mübarek gecede yüklenebiliyorsun. Ama kırk sene boyunca her gün bunu yapmak ki Tavus-u Yemani sadece bir kişi. Onun gibi binlerce evliyamız, binlerce alimimiz var değil mi? Ben şuna kesinlikle inanıyorum. Yaptıkları işte inanılmaz bir zevk, inanılmaz bir lezzet alıyorlar. Öyle beş saat, altı saat, yedi saat sıkıla sıkıla of. Hadi biraz daha okuyayım. Biraz daha zorlayayım. Hadi Allah rızası için. Abi olmaz. kırk sene olmaz öyle bir şey. Peki ne oluyor? Onların ayarları niye öyle? Bizim ayarlarımız niye bu hale gelmiş? Bugün bunu çözeceğiz inşallah. Şimdi kardeşler, Emirdağ Lahikası'nda Risale-i Nur tefsirinde şöyle bir ifade geçiyor Bediüzzaman Hazretleri'nin. Ehli hakikat, hakikat ve marifetullah'ı bulmak için. Marifetullah Allah'ı tanımak demek, Allah'ı bilmek demek. Ne yapıyorlarmış marifetullah'ı bulmak için? Kesret dairelerini unutmaya çalışıyorlar. Hani o çokluk daireleri, dünyanın işleri, boş işler, bir sürü şeyler, bildirimler, haberler geliyor ya, bizimle hiç alakası olmayan şeyler. Onları unutmaya çalışıyorlar. Ta kalp dağılmasın ve lüzumlu ve kıymetli şeye sarf etmek lazım gelen merakı, zevki, şevki lüzumsuz fani şeylerde telef olmasın. Şimdi bakın, bir haber uygulaması, bir haber sitesine giriyorum. Bakıyorum hani ne bildirim ne geliyor bize? Hani biz neyle meşgul oluyoruz? Aklımızı, alemimizi, merakımızı neye dağıtıyoruz? Hiç bizimle alakası olmayan şeylerde öyle bir dağılıyoruz ki bunlar işte bütün odağımızı, bütün manevi zevklerimizi bozan şeyler bunlar. Başka bir örnek verelim. Mesela bir göl düşünün. Bir taşı attığında ne oluyor? Taş şöyle bir halka oluşturuyor. Bir halka daha geniş, bir halka daha geniş, değil mi? Aynı onun gibi. Kendini en merkeze koy kardeşim. İnsanın da alakadar olduğu şeyler var. En dar daire nedir? İnsanın kalp dairesidir. Allah'a olan ibadeti, kulluğudur, değil mi? Bu en önemli daire. Bir sonraki daire ne? Aile. Ailenle olan haberler geliyor sana. Amcan, dayın, teyzen, annen, baban. Yine alakadarız. Sonra mahallede ne oluyor bitiyor, semtte ne oluyor bitiyor, şehirde ne olup bitiyor, ülkede ne olup bitiyor ve dünyada ne olup bitiyor. Özellikle şu dünyada olup bitenlerle bizim hiçbir alakamız, yani bize gelen bir menfaat çoğu zaman hiç yok. Ama o kadar çok haber aklımıza, alemimize geliyor ki hani böyle tarayıcıda böyle sekmeler açarsın ya, böyle bir sürü belli Bir sekmeden sonra hani kasmaya başlar. Onun gibi bizim de kafamızda şu anda benim alakadar olduğum yedi yüz elli tane şey var. Bir bildirim geliyor abi sana. Esenyurt'ta facia. Bir kadın işte önce kocasını öldürdü. Sonra çocuklarını alıp kaçtı. Bir dakika abi ne oluyor ya? Başka bir haber bakalım. Belçika'da bulunan bir iskelet yedi farklı kişiye ait çıktı. Ya bunun benimle ne alakası var? Gürcistan'da bir kayak merkezinde karbon monoksit zehirlenmesinden on iki kişi öldü. Dallas Mavericks Golden State Warriors maçı N B A tarihine geçti. Hakkari'de gökyüzünde daire çizen uçaklar vatandaşları şaşırttı. Yani görüyor musunuz kardeşler? Yani bu kesret dairelerinde hani diyor ehil hakikat marifetullah bulmak için ne yapmışlar? Kesret dairelerini unutmaya çalışmışlar. Yani onlara lazım olmayan lüzumsuz işlerle olan bağlantılarını azaltıp odaklanmışlar. Bakın kişisel gelişim kitapları, videolarının ana fikri bir iki tanedir. Bir tanesi şu. Yapacağın iş neyse ona odaklan. Ne yapıyorsun şu anda? Matematik mi çalışıyorsun? Matematikte çığır açacak bir potansiyele mi sahipsin? Eğer ona odaklanırsan o senden çıkıyor. Şöyle yaparsan hem matematik çalışıyorsun hem aynı zamanda açayım şuradan bir televizyon seyredeyim, aynı zamanda bir şeyler çalsın. Şuradan da radyodan bir şu çalsın. Şunu da yapayım. Bir dakika dur telefonu arayayım. Aa bildirim geldi. Esenyurt'ta ne olmuş? İki kişi ölmüş. Onu izleyeyim. Bak şu an odaklanman lazım. Kıvılcımlar çıkması lazım beyninden ki Cenab-ı Hak sana oradan güzel bir şey ilham etsin. Bizim de o kadar çok alakadar olduğumuz özellikle sosyal medyada ya böyle ders çalışırken giriyorsun şöyle bir Instagram'da ne oluyor ne bitiyor bir bakayım diyorsun ya. Odak kaçıyor. Yani dünyevi açıdan da aslında zararlı bir şey. Şimdi ehl-i hakikat ne yapıyordu? Marifetullah'ı bulmak için kesret dairelerini unutmaya çalışıyorlardı. Neden? Kalp dağılmasın. Kalbimiz Rabbimizi sevmek için bize verilmiş. Kalbimiz sonsuz bir sevme kabiliyeti var kalbimizde ve sonsuz olan Rabbimizi sevmemiz için bize verilmiş. Ama biz ne oluyor? Başka şeylere kalbimizi bağlıyoruz. Dünyevi fani şeylere kalbimizi bağlıyoruz. Allah için de sevmiyoruz onları. Dünyevi boş işlerle, malayani işlerle vaktimizi geçiriyoruz. Şimdi şu soruya da geleceğiz birazdan. Abi yani hiç mi bir şey izlemeyeceğiz ya? Yani ot gibi yaşayacağız mı abi? O soruya da geleceğiz şimdi. Sonra kesret dairelerini unutmaya çalışıyorlar. Kalp dağılmasın. Lüzumlu ve kıymetli şeye sarf etmek lazım gelen merak, zevk ve şevki lüzumsuz fani şeylere de telef etmesin. Bakın böyle bir enerji gibi düşün. Hani böyle oyunlarda olur ya, yüzde yüzlük böyle bir enerjim var. Bu enerjinin adına ne diyelim biliyor musun? Merak, zevk ve şevk diyelim. Merak, zevk ve şevk. Tamam, ben bu enerjiyi bir yere kullanacağım. Neye kullanayım abi? Abi gireyim şöyle bir shorts'ta bir takılayım şöyle bir yarım saat, bir saat veya YouTube'a gireyim, boş videolarla şöyle bir vaktimi geçireyim edeyim. Şimdi ne oldu? Çok fazla yaptığın zaman bu tarz şeyleri aklın, alemin, kalbin dağılıyor. Mesela merak duygun kullanılacak. Bitti şu an merak duygun. yüzde on kaldı. Akşam eve geldin, dedin ki hadi bir tefsir okuyayım dedin. Çok sıkılmaya başladın. Neden sıkılıyorsun biliyor musun? Merak, zevk enerjini tükettin. iki bin on sekizde Nature dergisinde yayınlanan bir araştırma var kardeşler. Diyor ki yüksek dopaminli aktiviteler, yani ne gibi, bir bilgisayar oyunu oynamak gibi, sosyal medyada takılmak gibi. Bunları diyor uzun süreli yaparsan daha düşük dopaminli aktiviteler olan kitap okumak, ders çalışmak gibi şeylerden alacağın zevkin azaldığını, motivasyonu düşürdüğünü bulmuşlar. İkinci bir Harvard Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada da diyor ki sosyal medya kullanımı gibi yüksek dopamin tetikleyicilerinin dikkat süresini kısalttığını, insanların uzun süreli odaklanma gerektiren görevlere ilgisini azalttığını belirtti. Bir tane arkadaş var şu an Sözler Köşkü'nde, yeni katıldı aramıza. O kadar çok TikTok'ta takılıyormuş ki TikTok uyarı vermiş. Ya tamam demiş, hani bak işte on iki saat oldu falan demiş. TikTok uyarı vermiş. Mesela bu kardeşle şu anda odaklanma problemi yaşıyoruz. Okuyor, anlamıyor. Şimdi belki şey diyebilirsin ya ben o kadar değilim. Tamam değilsin de yüzde yüz potansiyelin yüzde seksene inmiş, yüzde elliye inmiş. Belki sen bunun farkında değilsin. Götürüyor seni yine. Bu kardeşinki yüzde yirmiye inmiş. Şimdi ne oluyor? Yavaş yavaş kendine gelmeye başlıyor. O fare deneyindeki gibi dopamin ayarlarımızla, ödül merkezimizle oynamışlar. Ya bu Nature dergisindeki araştırmaya göre eğer biz uzun süreli yüksek dopamin salgılatan şeyler, ne bileyim abur cubur tüketmek bu sayılıyor. Sosyal medyada uzun süre takılmak, çok fazla film izlemek, çok fazla bilgisayar oyunu oynamak, bunları yaptığın zaman ne oluyor biliyor musun? Beyin diğer faydalı şeylere olan ilgisi azalıyor. Ben bir ara mesela film dizi çok izliyordum. Belgesel de seviyorum. Ya bir belgesel izleyeyim diyorum. Bakıyorum hiç elim belgesele gitmiyor. Halbuki belgeseller çok kaliteli belgeseller. Normalde izlerim yani ama beynim öyle bir yüksek dopamin ödül merkezi böyle bir alışmış ki ya belgesel mi izleyeceğiz ya diyor. Kitap okumak mı? Ya boş versene ya, ne kitap okuması? Onda fazla ödül yok. Gel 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 buraya gel diyor. Halbuki bunu ayarında tutsan, ne bileyim daha az yapsan, tabii ki yine helal dairesinde olmak şartıyla ne olacak biliyor musun? Kitap okuduğunda zevk alacaksın, ibadet ettiğinde zevk alacaksın, lezzet alacaksın. Ders çalıştığında lezzet alacaksın. Bunların hepsinde bir lezzet var. Bir film izlemiştim. İşte adama böyle çok güzel böyle bir evin içine kapatıyorlar, ev hapsine. Adam her şeyi var işte, sakal tıraşına kadar bütün malzemeleri var. Her gün adamın evinden bir şey alıyorlar. İşte bir halıyı alıyorlar. Tak bir tıraş setini alıyorlar. Konforu azalıyor sürekli adamın ve ev bomboş kalıyor. Ve adam evin içinde hiçbir şey yapamamaktan öyle bir azap çekiyor, öyle bir kafayı yiyor ki adam. Yani hiçbir şey yok. Evin içinde hiçbir şey yok. Sadece yer, duvar var. Yapacak hiçbir şey yok ve kapı kilitli. O hiçbir şey yapamamaktan gelen can sıkıntısını yaşıyor adam ve öyle bir arada bir tane satranç kitabı araklıyor, bir şey yapıyor. Ufacık bir kitap ve o satranç kitabını o kadar ilgi, o kadar zevk alarak, o kadar dopamin salgılayarak okuyor ki adam satranç konusunda uzmana dönüşüyor. Şimdi bakın, normalde satranç kitabı versem ben sana bir bak bakalım desem, ya abi ne bu ya dersin, çok düşük gelir sana, niye buralardasın? Ama normalde dopamin ayarlarıyla oynanmamış bir insan olsa belki ona karşı bir ilgi duyabilir. Şimdi kafamızda taşlar yavaş yavaş oturmaya başlıyor değil mi kardeşler? İşte veli zatlar neden saatlerce ibadet edebiliyorlar ve sıkılmadan yapıyorlar, Allah'a aşık oluyorlar. Biz niye o kadar odaklanamıyoruz abi? Neden biz bir saat Kur'an-ı Kerim okuduktan sonra ikinci saate geçemiyoruz? Abi ben otuz yaşındayım ve Kur'an-ı Kerim okumayı daha öğrenemedim diyen arkadaşlar, niye bu işe vakit ayıramadım biliyor musun? Yani vak- vaktim yok falan, onları bir geçelim. Kurtlar Vadisi'ni biliyorsan, ne bileyim futbol maçları izliyorsan, birkaç tane dizi biliyorsan demek ki vaktin varmış değil mi? En azından pazar günleri varmış yani, çok çalışsan bile. Peki neden sen Kur'an-ı Kerim öğrenmedin biliyor musun? Çünkü haz alamıyordun. Neden? Yüksek dopaminli aktivitelere alıştığın için Kur'an-ı Kerim öğrenmek sana düşük dopaminli bir aktivite olarak gelip ona çok ilgi göstermedin. Ama hayatında onlar olmasaydı, Veya seni de içinde hiçbir şey olmayan bir eve tutsaydık ve sadece oraya bir tane elif bağ bıraksaydık, sen şu anda yanına da bir Kur'an-ı Kerim koysaydık şu anda Kur'an-ı Kerim hafızı olmuştun. Yani bakın aslında hayatımızda birçok şeyin neden oturmadığını, teravih gelince, teravih saati gelince ya bugün hatimli teraviye gidelim ya. Oo çok iyi olacak, çok zevkli olacak abi. Hadi bakalım Mihrimah Sultan Camisi'ne gidiyoruz dediğimizde neden bu şekilde mutlu olmadığını, ya hızlı kıldıran bir hoca var mı veya evde kılsak olur mu? sekiz rekat da oluyormuş birader dediğimizi anlıyoruz değil mi kardeşler? Kafamıza yavaş yavaş oturmaya başlıyor. Böyle olmamalıydı ya. Gerçekten böyle olmamalıydı. Bu arada bu sadece uhrevi bir şey değil. Dünyevi açıdan da YouTube'da mesela dopamin detoksu diye çok fazla video var. Yani bu insanlar fark etmişler. Sürekli yüksek dopamin salgılatan şeylerle uğraştığında şey olmuyor. Sürekli mutlu olmuyorsun. Belli bir süre sonra bir tatminsizlik geliyor. Abi işte bak elleme bizi, takılıyoruz Reels'te, YouTube'da işte film izliyoruz. E hayır. Onun sonunda bir huzursuzluk var. Zaten şey oluyor. Odak gidiyor, tamam mı? Hani dünyevi açıdan işte ders çalışacağım, işimde başarılı olacağım. O zaten gidiyor. Ama hani böyle bir fare gibi böyle bir lezzet alacağım mı diyorsan o da olmuyor. Belli bir süre sonra artık bir iç huzursuzluk, bir tatminsizlik oluyor. YouTube'da bir sürü insan var. İşte dopamin detoksuna başlıyorum diye hayatında bir takım kararlar alıyor. Sosyal medyayı kaldırıyor hayatından. Bilgisayar oyunlarını hayatından çıkartıyor. İşte bisikletiyle sağda solda geziyor, gidiyor işte ormanın içinde takılıyor. İşte dışarıdan yemek söylemiyor, kendisi yemeği hazırlıyor. Çaba gerektiren işlerin peşinde koşuyor. Yani hazır değil de biraz çaba sarf etmen gerekiyor. Bu arada bir araştırma daha var, onu da söyleyeyim. Hani bir şeye ulaştığımızda dopamin salgılıyor ya, bir ödül, ne bileyim bir araba alacaksın kendine. O amaca giderken de beynimiz dopamin salgılıyor. Yani araba alacağım, para biriktirmem lazım. Tamam ben buna inandım. Hadi bugün çalışacağım, şunu yapacağım, ulaşmaya çalışıyorum, bir çaba sarf ediyorum. Sadece burada değil yani dopamin salgılayıp mutlu olma. Yol, güzergah içinde de bu varmış. Ve ne oluyor biliyor musunuz? on gün yapan var, otuz gün yapan var. Yani işte cinsel olarak kendini tatmin etme gibi yine yüksek dopamin salgılatan şeyleri de bırakıyorlar. Ve sonunda şunu söylüyorlar. Ya bizim hayatımız değişti. Şu anda küçük şeylerden bile çok büyük haz almaya başladık. Ormana gidiyorum, kuşların cıvıltısını duyuyorum, ağaçlara bakıyorum, rüzgarın sesini, rüzgarın yaprakların üzerinde oluşturduğu sesten lezzet alıyorum. Yıldızları seyredince içimde çok büyük haz oluşuyor. Yani çok sıradan ve basit zannettiğimiz şeylerde bile inanılmaz bir haz ve lezzet olduğunu itiraf ediyorlar bu dopamin detoksunu yapan insanlar. Sen başlamalı mısın dopamin detoksunu? Hayatın akışına çok uygun olmayabilir. Bir denge kurmak gerekebilir. Ne gibi? Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin keyifli hevesat diye anlattığı bir yer var kardeşler. Yani hayatın akışı içinde bunu nasıl dengeleyeceğiz? Radyo diye bir nimet çıkıyor onun zamanında. Sonra bir ara dinliyor radyoyu. Bakıyor ki onda bir güzel kelimelerden bahseden şeyler var. Onda dokuz böyle boş şeylerle, boş şarkılarla geçen bir radyo frekansını dinliyor. Sonra diyor ki ya diyor Bu hikmete uygun değil diyor. Beşte bir oranında keyifli hevesat olmalı, beşte dört oranında hakikat olmalı, güzel kelimeler olmalı diyor radyoda diyor. Hatta ifade de şu, diyor ki beşer, insanlık hakikate muhtaç olduğu gibi bazı keyifli hevesata da ihtiyacı var. Fakat bu keyifli hevesat beşte birisi olmalı diye bir ifadesi var. Yani hayatımızda işte film izlemeyeceğiz mi? Yani helal olmak şartıyla diyorum bunları. Dizi izlemeyeceğiz mi? Ya abi hiç mi girmeyelim, hiç mi bakmayalım diyorsun ya. Kardeşim beşte bir oranında diyor. Hadi sen beşte iki yap. Belki onun zamanından bu zamana biraz daha işler zorlaşmıştır. Ama beşte dört keyifli hevesat yapınca ne oluyor biliyor musun? İşte bütün bu dopamin ayarlarımız dağılıyor gidiyor. Geçen bu konuyu böyle dar daire inceliyoruz. İşte otuz otuz beş kişiyiz yukarıda. Ben de bir dizi ismi verdim. Dedim ki hani şimdi reklama girmesin diye ismini söylemiyorum. Ya dedim böyle bir dizi vardı, ben izlemiştim. Çok ilginçti, çok sürükleyiciydi. Bölüm bittiği zaman direkt diğer bölümü izlemek istiyordun. Bir oturuşta işte bir sezonu bitirebileceğim bir diziydi falan. Arkadaşlar dedim bunun size hiçbir faydası olmayacak, bilginiz olsun dedim. Ama keyifli hevesat kısmında abi ben beşte bir tutuyorum diyorsan bir problem yok, devam et. Ben deyince hani bunlar boş şeyler, bize bir faydası yok. Bu diziyi bilmeyen adam hani ahirette sana sormayacaklar bu diziyi izledin mi falan deyince bir tane üniversite sınavına mı bir sınava hazırlanan bir kardeş var. Bir dakika abi dedi. Buyur kardeş dedim. Ama dedi sınavda çıkıyor bu dedi. Genel kültür abi dedi. Ben de orada hani önce hızlı bir cevap verdim. Ya kardeşim o zaman sen izle ama dedim yani bizim izlemememiz lazım dedim. Sonra aklıma daha mantıklı bir cevap geldi. Ha kardeşim dedim bak eğer dersek ya bu da bir ihtiyaç, bu da sınavda çıkıyor, bunu da takip etmemiz lazım dersek o zaman bütün diziler, yabancı diziler, bütün yerli dizilerden <laughs> soru çıkabilir. Başka abi bütün kitaplar okumam, önümüze gelen her kitabı okumamız lazım. Niye? Genel kültür. Böyle genel kültür diye bir saçmalık var yani. Çocuğa matematiğe odaklan, biyolojiye odaklan derken genel kültüre de bak dediğinde şöyle bir şey oluyor. Tamam bakayım abi de müfredat ne? Müfredat her şey. Ya bir dakika olmaz ki o zaman. Bunlar aklımı alemi benim dağıtıyor. Bütün dizilerimi izleyeceğim. Ben oturup ne yapacağım yani? Bizim de hani aklımıza böyle şeyler geliyor olabilir. Abi ne yapacağım? Tabii ki hayatın akışı içinde mesela bir haber uygulaması takip ediyorsun. Kısıtlı bir şey takip et. Veya takip etmek aklına geldiğinde gir bak. Çünkü çok saçma bildirimler geliyor ya. Afrika'nın bilmem ne köyünde bir adamın işte rüşvet almasının seninle ne alakası var? Ve biliyor musunuz enteresan bir şey. Dokunduğun zaman, içine girdiğin zaman seni almaya başlıyor. Annem mesela hani anneler böyle evlilik programları çok sever ya, evdeyiz. O ara evde takılıyorum. Bir rahatsızlığım vardı. Annem de televizyon programında bir şeyler izliyor. Ben de hani şu moddayım. Ya anne işte bir tane kız var, ismini vermeyeyim. Evlenemiyor. Sürekli evlenemeyen bir kız. Anne diyorum ne izliyorsun bu tarz şeyleri? Ben bu moddayım, tamam mı? İlgisizim yani o konuya kadar ama bir yandan da dinlemek zorunda kalıyorum bilgisayarda, telefonda bir şey yaparken. Sonra yavaş yavaş dönmeye başladım. Aa, evlenemiyor mu bu anne? Niye evlenemiyor? Bu çocuk niye olmuyor falan. Abi olayın içine girdim. Yani şunu şuraya getireceğim.
Sana bir bildirim geliyor, tıklıyorsun ya, o olayı takibe aldığında o konuyla alakalı her şey seni ilgini çekmeye başlıyor. Aklında, aleminde beş tane sekme açıyorsun. Seninle meşgul olacağım. Ama bizim odaklanmamız gereken, Rabbimizi tanımamız gereken, marifetullah'ta terakki etmemiz gereken bir şey var. Sen marifetullah'ta terakki etmek istiyorsun. Rabbini tanımak istiyorsun. Merdivenden tırmanıyorsun. Bir şey senin paçalarından aşağı doğru çekiyor. Ne onlar? İşte o bildirimler. Sonra kendimi birkaç gün sonra o evlenemeyen kızla ilgili YouTube'da arama yaparken buldum. <laughs> Yani anneme anlatmadım bunu ama bu videoyu izleyince haber olacak herhalde. Yani seni çekiyor. Mesela çok saçma bir şey daha söyleyeyim sana. Dünyanın en saçma beş şeyinden bir tanesini söyleyeceğim sana. Oltaya atıyorsun abi. Bekliyorsun. beş saat boyunca oltanın başında balık tutmayı bekliyorsun. Ve kovaya bakıyorsun, hiçbir şey yok. Adama yanaşıyorsun ve şunu soruyorsun. Abi çok saçma değil mi? Ya kardeş böyle bir balık vuruyor, şöyle bir titriyor ya. İşte o lezzet var ya. Onun için ben sabah beşte kalkarım. Teheccüde kalkmayan, sabah namazına kalkmayan, gecenin en karanlık anında kalkıp balık tutmaya giden bir adam. Çok saçma değil mi dışarıdan? Mantıksız abi, beş saat değil mi? Tamam kardeş. Git bir tane olta al. İşten anlayan birisiyle birlikte şöyle bir açılın şöyle bir denize. Sonra izle. Takip ettiğimiz şeyler böyle rüzgar gibi gelip geçen, geriye hiçbir şey bırakmayan, hiçbir faydası olmayan, böyle unutulmaya yüz tutacak olan şeyler. Bu parantezde şunu söylemek istiyorum. Bir şeyle alakadar olmaya başladığında, işte futbolu mesela biraz takip etmeye başla. Göreceksin ki hafta sonu maçları izliyorsun. Hatta özetlere izliyorsun güzel maçların. Hatta sonra yorumcuları açıyorsun, onu dinliyorsun. Balık tutmak çok saçmaydı. İçine girdiğin zaman artık sen onunla alakadar olmaya başlıyorsun. Yani bir oltaya geliyorsun aslında. Peki ne yapalım? Yani manevi alemde istediğimiz durumda değiliz. Haz alamıyoruz, lezzet alamıyoruz ibadetlerden. Daha fazla ibadet yapmak istiyoruz ama içimizden gelmiyor. Rabbimizi tanımak, marifetullah'ta terakki edip Allah'ı tanıdıktan sonra muhabbetullah, Allah'ın sevgisine ulaşmak istiyoruz. Ama bir, bir şey sürekli bizim ayaklarımızdan çekiyor. Ne yapacağız? Bu ayaklarımızdan çeken şeylerin sayısını azaltacağız. Kapatın diyemem. Hayatın bir akışı var sonuçta. Bu arada çok önemli haberler sana eş dosttan geliyor yani. Hani sen takip etmesen bile geliyor. Ne yapacaksın? İşte X kullanıyorsun. Ya bana işte Twitter. Bana bunun ne faydası yok ya. Abi sil. Veya bildirimi kapat. Yani hiçbir şey yapamıyorsan, abi Instagram'ı silemiyorum, sosyal medyaları silemiyorum diyorsan ya bildirimleri kapat. Bazen ama izlemem gereken video browser'dan izle, yani tarayıcıdan izle. Yani o sana o bildirim geliyorsa mesela bir gün deneyin, telefonunuzun bütün bildirimlerini bir kapatın. Şöyle bir ya bugün Rabbime yöneleceğim deyin. Seni hiçbir şey rahatsız etmesin. Şöyle odaklanarak bir okuma yap. Aç şöyle sözler kitabından ikinci sözü, dördüncü sözü şöyle odaklanarak, not çıkararak, fosforlu kalemlerle not ala ala, ayet-i kerimelerin meallerine baka baka şöyle ilerle. Ne fark edeceksin biliyor musun? Ya bu çok zevkliymiş ya diyeceksin. Şöyle üç gün sonra, beş gün sonra kendi içinde bir detoks gibi bir şey yapıyorsun ya. Bakacaksın ya ben normalde Ya okuma sayfa sınırım dolsun diye uğraşırken şimdi daha fazla okumak istiyorum, çok zevkliymiş bu demeye başlayacaksın. Eğer inanmıyorsan bunu bir deneyebilirsin. Kendine mutlaka rutinler oluştur. Yani nedir? Zaten namaz günde beş kere bir rutindir. Tesbihatlarımı yapacağım de. Yani manevi aleminde bir şeyleri arttırmaya çalış. Ve mutlaka kendine bir amaç, bir gaye belirle. Hani dedim ya, dopamin salgılatan şeye ulaşmak bir lezzet veriyor. Ona giden yolda olmak da insana bir lezzet veriyor. Mesela ben sana desem ki Mekke'ye gidiyoruz, eşyalarını topla arabayla, yollar açılmış, Şam üzerinden gideceğiz desem, e gerçekten hani hiçbir problem olmasa, imkanımız olsa yola çıksak yolda da zevk almaya başlarsın. Niye? Çok güzel bir şeye doğru gidiyorsun. E tamam, bu bağlamda ne yapacağız o zaman? Hayatımıza büyük bir gaye belirleyeceğiz. Nedir o? Rabbimi razı etmek, ona sağlam, müttaki bir kul olmak, takva sahibi, günde sadece beş vakit namazı kılıp geçen birisi değil, nafile ibadetlerle, teheccüd namazlarıyla Rabbinin yoluna sımsıkı sarılmış, kalbi Allah için atan, muhabbetullah'la dolmuş bir kula dönüşeceğim ben. Veya şöyle güzel bir gaye de olabilir. Ben Rabbimin kelamını bütün dünyada hakim kılınacağı güne kadar İslam'a hizmet etmek istiyorum. Mesela buraya gelen kardeşler var. Biz onlara diyoruz ya işte günlük okumanı yap falan. Sonra belli bir süre sonra şunu fark ettim. Ya günlük okumanı yap demek adamı kesmiyor. Adamın İslam'a hizmet etmeye başlaması lazım. Neden böyle diyorum biliyor musunuz? Çünkü hizmet edince ne bileyim işte biri yorumlara bakıyor, biri işte videoları hazırlıyor, biri çevirileri yapıyor. Burada kırk kişilik böyle bir ekip var. İşte bu insanı motive ediyor. Yaptığın şey işe yarıyor. Yap, yapıyorsun video. Bangladeş'te günde üç yüz elli bin, dört yüz bin izlendiğimiz günler oluyor. Bakın beş stadyum, altı yedi stadyum dolusu insan bir günde Bangladeş'te videoları izliyor. Rusya'da üç stadyum dolusu insan. Her gün bizim önümüzdeki bunlar veriler yani. Towards Eternity Russia, Towards Eternity Bangla kanalları. Şimdi bunun bir parçası olduğun zaman yaptığın işin işe yaradığını gördüğünde motive oluyorsun. Yola giderken aldığın lezzetler gibi. O yüzden benim tavsiyem kardeşlerime şudur. Nerede yaşıyorsunuz? Bilmiyorum. Ama bulunduğunuz yerde bir mescit mi var? Mescidin temizliğini mi yaparsın? Mescide gelen gençlerle mi ilgilenirsin? Veya yeni bir dil mi öğrenirsin Allah'ın rızasını kazanıp hizmet etmek için bilmiyorum. Ama mutlaka yüksek bir gayeniz olsun. O gayeye doğru giderken, yürürken hem ödül merkezimiz tetiklenecek, hem lezzet alacağız, hem de İslam'a hizmet etmenin o sevabını, motivasyonunu elde edeceğiz. Ha, yoksa ne olur? Hiçbir gayen yok. Hızlı dopamin salgılatan şeylerle takılmaya devam ediyorsun. O ilk başta anlattığımız fare deneyi var ya kardeşim. Hani fare ne yapıyor? Pedala basıyor, pedala basıyor, pedala basıyor, pedala basıyor sürekli. Pedala basarsın. Dünyevi açıdan odaklanmayı kaçırırsın. Uhrevi açıdan da odaklanmayı kaçırırsın. Böyle hani zombi gibi oluyor ya, böyle filmlerde zombiler var ya, zombi gibi bir hayat yaşarız. Ne Rabbimizi tanırız, ne muhabbetullah'ın tadına bakarız. Manevi hayatımız da tepe taklak gider. Yani Allah muhafaza namaz, niyaz bunlar bile kalmayabilir insanın hayatında.